Melekler seni soruyor, gittin diyemiyorum. Sensiz yalnızlıktan kahroluyorum. Melekler seni soruyor, gittin diyemiyorum. Sensiz yalnızlıktan kahroluyorum. Direniyorum sevdanla, acılarla boğuşuyorum. En derin acılarla sızlıyor yüreğim. Senin yokluğun var ya sol yanımda, ellerimde çığlık bir gece. Haram oldu bana sevgin, kırmızı yalan gibi. Dibe vurdu öfkemi sanki. Özgürlüğü tadamadık ikimiz, yaşayamadık direnmek gibi. Hayallerimiz vardı, toz pembe oldu. Senin yokluğunda ağlıyor bu gözler hey yar. İnanmak istemiyorum yokluğuna, kabullenemiyorum sensizliği. Ya özgürce yaşamak istiyorum kollarında, kalpten diliyorum sonsuza. Tüm her şey rüya olsa, ellerimiz bir olsa, şarkılar seni söyler, seni anlatır yar. Rabbimden tek arzum, tek dileğimsin. Ya al götür geri kalanını, ya da gel tamamla eksik yanımı. Seninle tekrar eskisi gibi olup hayatı paylaşmak istiyorum. Gece su içmek için kalktığımda seni görüp yüzüne gülümsemek, yanana bir öpücük kondurmak istiyorum. Sabahları senden önce uyanıp senin uyuduğunu görüp uyuyor numarası yapmak, seni uyurken izlemek istiyorum. Her sabah senin nefesini hissetmek, senin kollarında uyanmak istiyorum. Senin kahkaha atışlarını izlemek istiyorum. Senin gülüşlerinle mutlu olmak, hayallere değil, kalbine dalmak istiyorum. Geceleri yanında huzur buluyorum. Senin kollarında gecenin sessizliğini dinlemek istiyorum. Gece gelen seslerden korktukça sana iyice sarılmak ve hissetmek için kalbini dinlemek istiyorum. O kadar çok şey düşünüyorum ki sevgili. Aslında arada değil. Ben seni, ben seni odamın dört duvarını anlattıkça dilimden dökülen nameler oluyorsun kalbime.
Sürekli seni kuruyorum. Sürekli seni kuruyorum içimde. Seni büyütüyorum. Oysa sen şu anda yanımda yoksun. Ve de sen de benim seni sevdiğim gibi sonsuza kadar sevmeni istiyorum. Çünkü, çünkü ben seni hala eskisi kadar çok, eskisi kadar çok ve de kimsenin sevemediğinden fazla seviyorum. Kimsenin sevemediğinden fazla seviyorum. Melekler seni soruyor, gittin diyemiyorum. Sensiz yalnızlıktan kahroluyorum.